Roma kuşkusuz tarihin gördüğü en büyük imparatorluklardan biriydi. Milattan sonra 1. yüzyıl dolaylarına gelindiğinde Roma imparatorları Britanya'dan Mısır'a, Anadolu'dan İspanya'ya dek uzanan devasa bir alanı yönetiyordu. Bu yıllarda dünya üzerinde yaşayan her 5 insandan biri imparatorluk sınırları içerisinde hayatını sürdürüyordu. Roma pek çok kültür ve inanca ev sahipliği yapıyordu. Bir şehirden diğerine geçildiğinde kültür, inanç, dini ritüeller ve hatta tapınılan tanrılar bile değişebiliyordu. İşte bu dönemde Roma'nın Yahudiye eyaletinde yeni bir inanç hayat bulmuş ve yavaş yavaş imparatorluğun sınırları içerisinde yayılmaya başlamıştı. Bu inanç Hristiyanlıktı. Hristiyanlığın nasıl ortaya çıktığını ve yayılmaya başladığını bir önceki bölümde ele almıştık. Bu bölümde ise Roma İmparatorluğu'nun nasıl Hristiyan olduğu hakkında konuşacağız. Ama bundan önce Roma'nın ilk Hristiyanlara karşı tutumuna değinmekte fayda var. Çünkü bu dinsel geçiş süreci öyle bir anda olup bitmiş bir şey değildi. Milattan sonra 64 yılındayız. 19 Temmuz gecesi. Roma'nın at arabası yarışlarıyla ünlü stadyumu Circus Maximus civarındaki binaların üzerinden kapkara bir duman bulutu yükseliyor. Bu duman bulutunun sebebi dükkanlardan birinde başlayan ve civardaki binalara sıçrayarak büyümeye devam eden bir yangın. Birkaç saat içinde şehrin büyük bir bölümü alevler içinde kalacak. Bu, Roma şehrinin gördüğü en büyük felaketlerden biri. Büyük Roma Yangını. 19 Temmuz gecesi başlayan Büyük Roma yangınının söndürülmesi 6 gün sürmüştü. 6. günün sonunda alevler yatışsa da bu durum felaketin sona erdiği anlamına gelmiyordu. Çünkü Romalılar tam manasıyla yangını kontrol altına alamamışlardı. Alevler yeniden yükseldi, bundan sonra şehir 3 gün daha yanmaya devam etti. Her şey sona erdiğinde hasar muazzam seviyedeydi. Yüzlerce yıllık yapıların yerle bir olmasının yanı sıra şehrin 3'te 2'si de yok olmuştu. Bugün bu yangının nasıl çıktığı hakkında elimize ulaşmış herhangi bir kayıt yok. Muhtemelen dönemin imparatoru Nero da bu tarz bir bilgiye sahip değildi. Fakat yangının sorumluluğundan kurtulmak için bir günah keçisine ihtiyacı vardı. İşte bu günah keçisi Hristiyanlar olacaktı. Yangından önceki süreçte Hristiyanlık tarihinin en önemli figürlerinden ikisinin Roma'da olduğunu iddia eden bazı kayıtlar var. Bunlardan ilki İsa'nın en önemli havarilerinden biri olan Petrus, diğeri ise önceki bölümde de sıkça kendisinden söz ettiğimiz Pavlus'tu. Nero'nun Hristiyanları neden suçladığı hakkında genel bir kanıya varmak zor. Verdiği vaazlardan dolayı Hristiyanlardan rahatsızlık mı duymuştu? Onları bu yüzden mi suçluyordu?
Yoksa yangını gerçekten Hristiyanlar mı çıkarmıştı? Ya da Roma politikacılarından bazıları Nero'nun böyle düşünmesini mi sağlamıştı? Bunların hepsi ihtimal dahilinde. Sonuç olarak Nero bu yangının sorumluluğunu Hristiyanların üzerine attı ve Roma tarihinde ilk defa Hristiyanlara karşı genel bir zulüm başlamış oldu. İsa'nın öğretisini benimsediği saptanan herkes yakalandı, ağır cezalara çarptırıldı ve öldürüldü. Bunların içerisinde Hristiyanlar için büyük öneme sahip olan Petrus ve Paulus da vardı. Tüm bu yaşananlardan yaklaşık olarak 35 yıl sonra ünlü Romalı tarihçi Tacitus bu olayları kayıt altına aldı. Eğer onun yazdıkları olmasa bu konu hakkındaki bilgilerimiz çok daha sınırlı olacaktı. Tacitus'un yaşadığı döneme, yani milattan sonra 1. yüzyılın sonlarına gelindiğinde Roma, Hristiyanlara karşı bir zulüm politikası uygulamıyordu. Aslında bu politika bazı dönemlerde harlanıyor, bazı dönemlerde ise yatışıyordu. Hristiyanlara uygulanan kovuşturmalar genellikle bölgeseldi ve bu yaklaşık olarak 3. yüzyılın ortalarına dek devam etti. Ancak milattan sonra 249-251 yılları arasında hüküm süren İmparator Decius'la birlikte işler değişmeye başladı. Decius Roma dinine bağlı bir adamdı ve imparatorluk sınırlarında yaşayan vatandaşların da bu bağlılığı göstermesini istiyordu. Bu nedenle pagan tanrılara hayvan kurban etmeyi zorunlu kılan bazı yasalar çıkardı. Yetkililer insanların kurban ettikleri hayvanları papirüsten yapılmış makbuzlarla belgeliyor ve bu makbuzları sahiplerine veriyorlardı. Bu makbuzlara sahip olmayan ve tanrılara kurban vermeyi reddedenler tutuklanıp öldürülebiliyordu. Decius bu yasayı çıkarırken özellikle Hristiyanları hedef almamıştı. Yani kovuşturmaya uğrayan, yakalanan ve öldürülen kişiler yalnızca Hristiyan değildi. Tanrılara kurban adamayı ihmal eden paganlar da bu yasadan paylarına düşeni almıştı. Fakat 253-260 yılları arasında hüküm süren İmparator Valerianus'un hedefinde özellikle Hristiyanlar vardı. Valerianus 257 yılında kanuna uymayı reddeden senatörlerin görevden alınmasını ve bu tutumlarında ısrarcı olanların idam edilmesini içeren bir dizi yasa çıkardı. Bundan bir yıl sonra ise Hristiyanların önde gelen isimlerini idam ettirdi. Hristiyan olan memurların mallarına el konuldu ve her biri sürgüne gönderildi. Ancak Roma sınırları içerisinde Hristiyanlara karşı sistematik bir şekilde yürütülen en büyük zulüm, milattan sonra 303 yılında İmparator Diokletianus zamanında başladı. Diokletianus tarafından çıkarılan yasaya göre imparatorluk içindeki Hristiyan kitapları ve ibadet yerleri yok edilecekti. Ayrıca Hristiyanların ibadet için bir araya gelmeleri de yasaklanıyordu. Tüm piskopos ve rahipler tutuklanacak, Hristiyanlıktan vazgeçmenin bir işareti olarak görülen kurban vermeyi kabul ettikleri takdirde serbest bırakılacak, aksi takdirde idam edileceklerdi.
Modern tahminlere göre bu dönemde 3500 kadar Hristiyan öldürülmüştü. Sayıları çok daha fazla olan diğerleri ise işkence görmüş ve hapse atılmıştı. Diokletianus döneminde Hristiyanlara karşı uygulanan zulüm politikası adeta zirveye ulaşmıştı. Fakat bu durum çok uzun sürmeyecekti. Bu noktada ufak bir parantez açıp o dönemde Roma İmparatorluğu'nun siyasi durumundan da kısaca bahsetmek gerekiyor. İmparatorluk için 3. yüzyıl ardı arkası kesilmeyen bir kriz dönemiydi. Tarihçiler de imparatorluk tarihinin bu bölümünü 3. yüzyıl krizi olarak adlandırırlar. Bu dönemde Roma iç karışıklıklar, savaşlar, kıtlık ve hastalık gibi pek çok olumsuzluklarla karşı karşıya kalmıştı. Sık sık imparator değişiklikleri yaşanıyordu. Ancak Diokletianus tahta geçtikten sonra Roma'nın siyasi yapısını yeniden şekillendirdi. Onun benimsediği yeni yönetim modeli tetrarşi, yani dörtlü yönetimdi. Bu sisteme göre imparatorluk aynı anda iki üst, iki alt olmak üzere toplamda dört imparator tarafından yönetiliyordu. Diokletianus bu modeli genişlemiş olan imparatorluk sınırlarını daha kolay yönetilebilir hale getirmek için uygulamaya koymuştu. İşte bu ortak imparatorlardan biri de Galya, İspanya ve Britanya bölgesini idare eden 1. Konstantius'tu. Konstantius, milattan sonra 306 yılında York civarında Piktlere karşı yapılan bir savaş sırasında öldürülünce askerler onun oğlu Konstantin'i imparator ilan ettiler. Ancak Konstantin de tıpkı babası gibi Roma'yı yöneten ortak imparatorlardan biri olmuştu. 312 yılına gelindiğinde Roma dört farklı imparator tarafından yönetiliyordu. Konstantin Galya, İspanya ve Britanya topraklarını, Maxentius İtalya ve Kuzeybatı Afrika'yı, Licinius Pannonia eyaletiyle Balkanları, Maximinus Daia ise Anadolu, Suriye, Filistin ve Mısır'la birlikte Kuzeydoğu Afrika bölgesini yönetiyordu. Fakat Diokletianus tarafından inşa edilen bu ortak yönetim fikri çok uzun süreli olmayacaktı. 28 Ekim 312'de Konstantin ile Maxentius'un orduları Milvian Köprüsü Savaşı'nda karşı karşıya geldi. Savaşın kazananı Konstantin oldu. Maxentius öldürüldü ve ona ait olan topraklar Konstantin tarafından ilhak edildi. Ancak bu savaşla ilgili daha sonradan ortaya çıkan anlatılar, savaşın siyasi öneminin yanı sıra savaşa dini bir anlam da yükleyecekti. Bu konuyla ilgili elimizde iki farklı kaynak var. Bunlardan ilki Konstantin'in saray piskoposu Eusebius. Eusebius'a göre Konstantin savaştan önce rüyasında üzerinde bu işaretle kazanacaksın yazan bir haç ortaya çıktığını görmüştü. Diğer bir kaynak olan Lactantius'a göre ise Konstantin'in rüyada gördüğü şey Ki ve Ro harfleriydi. Bunlar Yunanca Mesih kelimesinin ilk iki harfiydi. Konstantin savaştan önce bu harflerden oluşan bir sembolü askerlerin sancaklarına ve kalkanlarına işletmiş ve Lactantius'a göre savaşı bu şekilde kazanmıştı.
Bu olay esasen imparatorların Hristiyanlığı kabulünün sembolik başlangıcı olarak kabul edilebilir. Fakat gerçekte Hristiyanlığın benimsenmesi muhtemelen bir rüyadan çok Konstantin'in politikalarıyla ilgiliydi. Yıllar içinde Hristiyanlık imparatorluk sınırları içerisinde yayılmaya devam etmişti. Doğuda Aramice konuşan halklar Hristiyanlığı benimsemişti. İskenderiye'de Hristiyanların sayısı her geçen gün artıyordu. Konstantin'in dönemine gelindiğinde artık imparatorluk sınırlarında yaşayan her 10 kişiden biri Hristiyan olmuş durumdaydı. Buna ek olarak 301 yılında Ermenistan Krallığı da Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmişti. Peki Roma sınırları içerisinde Hristiyanlığın yayılmasını sağlayan etkenler nelerdi? Şimdi bu konuyu değerlendirmeye çalışalım. Antik Roma son derece dindar bir toplumdu. İmparatorluk bünyesindeki dini ve siyasi makamlar genellikle iç içe geçmiş durumdaydı. Örneğin Julius Caesar konsül olarak seçilmeden önce Roma'nın en yüksek rahibi olan Pontifex Maximus olarak görev yapmıştı. Bu durum zamanla imparatorların tanrısal nitelikler kazanmasının da önünü açtı. İmparatorlar ölümlerinden sonra senato tarafından tanrılaştırılıyor, kendileri için tapınaklar inşa ediliyor ve adlarına kurbanlar kesiliyordu. Ayrıca devletin sınırları genişlemeye başladıktan sonra Romalılar sürekli olarak yeni inançlar ve tanrılarla karşılaşmaya başlamışlardı. Bazı durumlarda karşılaştıkları bu yeni tanrıları da kendi inançlarına dahil ediyorlardı. Yani Romalıların tanrı panteonu hem bölgesel olarak değişiyor hem de oldukça çeşitlilik gösteriyordu. Bu açıdan bakıldığında Romalıların yeni tanrı fikrine alışkın olduğunu görebiliriz. İşte bu durum imparatorluk vatandaşlarının Hristiyanlığı kabul etmesinde büyük bir rol oynadı. Zira Romalıların büyük bir bölümü Hazreti İsa'yı da yeni bir tanrı olarak kabul etmekte pek bir sorun görmüyorlardı. Hristiyanlığın yayılmasını hızlandıran bir diğer etkense öğretinin kendisiyle ilgiliydi. Sonsuz yaşam ve günahların affı. Bu iki fikir özellikle toplumun alt tabakasında yaşayan insanların ilgisini çekmişti. Zor bir hayatları vardı. Bir sonraki günü çıkarıp çıkaramayacaklarının garantisi yoktu. Roma'nın eski pagan dini bu insanların inançlarını canlı tutmaya yetmiyordu. Buna karşılık Hristiyanlık onlara umut ve kurtuluş vaat ediyordu. İşte bu vaatler Hristiyanlığın özellikle yoksul insanlar arasında hızlı bir şekilde yayılmasını sağlamıştı. Hristiyanlığın yayılmasını tetikleyen diğer etkenlerse şunlardı. 3. yüzyıl krizi sırasında Roma hükümeti ağır bir darbe almış ve kurumlar yozlaşmaya başlamıştı. Roma yoksul insanlara gereken yardımı ulaştırma konusunda yetersiz kalıyordu. Hristiyanlarsa bu çalkantılı yıllarda fakirlere çeşitli yardımlar sunarak pek çok mühtedi kazanmışlardı. Ayrıca İmparator Diokletianus zamanında yapılan bazı vergi reformları Roma dini tarikatlarının ödeneklerinde kesintilere yol açmıştı. Yani devlet tarafından desteklenen tarikatlar artık halka ulaşmak ve onlara yardımcı olmak için para bulmakta zorlanıyordu. Onların yerini zamanla Hristiyan tarikatları almaya başlayacaktı.
Bir başka etkense Roma'nın geleneksel dininin merkezi bir yapıya sahip olmamasıydı. Roma dininde pek çok tanrı ve pek çok inanç iç içe geçmiş durumdaydı. İnsanlar aynı mahalledeki evlerde bile farklı tanrılara inanıyor, farklı dini ritüeller uyguluyorlardı. Bu durum pek çok insan için oldukça karmaşıktı. Buna karşılık Hristiyanlık daha odaklanmış ve derli toplu bir inanç sistemi sunuyordu. İşte İmparator Konstantin, imparatorluk sınırlarında yaşanan tüm bu gelişmeleri yakından takip ediyordu. Amacı siyasal olarak imparatorluğu birleştirmekti. Rakiplerinden biri olan Maxentius'u Milvian Köprüsü Savaşı'nda devre dışı bırakarak bu politikası için gereken ilk adımı atmıştı. 313 yılında Maximinus Daia'yı ve 324'te de Licinius'u devre dışı bırakarak tek başına imparator olacaktı. Ancak Konstantin, Roma'nın siyasal bütünlüğünü garanti edecek olan asıl şeyin sosyal ve kültürel bütünlük olduğuna inanıyordu. Roma'nın geleneksel dini kendi içinde bile tam olarak tutarlı bir yapıya sahip değildi ve toplumun her kesimine hitap etmiyordu. Hristiyanlıksa daha anlaşılır ve net bir mesaja sahipti. Bu nedenle Konstantin, Hristiyanlığın bütünleştirici bir etkiye sahip olabileceğini düşünüyordu. Ve 313 yılında ortak imparator Licinius'la yayınladığı Milano Fermanı'yla bu dinin yayılmasını hızlandıracak süreci başlatmış oldu. Milano Fermanı Roma tarihinde bir dönüm noktasıydı. Ferman, Roma İmparatorluğu sınırları içerisinde yer alan tüm inançlara özgürlük tanıyordu. Artık zulüm politikası tamamen son bulacaktı. İnsanlar rahat bir şekilde Hristiyan olduğunu söyleyebilecekti. Ayrıca Konstantin hayatı boyunca kiliseyi mali olarak desteklemiş, bazilikalar inşa etmiş, din adamlarına belirli vergilerden muafiyet gibi belli başlı ayrıcalıklar vermiş, Hristiyanları yüksek makamlara atamış ve uzun zulüm döneminde el konulan mülkleri sahiplerine geri iade etmişti. Hristiyanlığın temellerinin belirlendiği 325 yılında düzenlenen İznik Konsülü de yine Konstantin'in önderliğinde toplanmıştı. İşte tüm bu gelişmeler Hristiyanlığın Roma içerisindeki baskın din haline gelmesinde önemli bir rol oynadı. Yani Roma'nın bu süreçte hızlı bir şekilde Hristiyanlaşmasının sebeplerinden en önemlisi Konstantin'in Hristiyanlara olan bu ılımlı yaklaşımıydı. Peki ya Konstantin'in kendisi? Gerçekten bir Hristiyan mıydı? Bu konu bugün bile tartışılmaya devam ediyor. Bazı tarihçilere göre Konstantin birleştirici etkiye sahip olacağını düşündüğü bu dini kendi politikalarını hayata geçirmek için kullanmıştı. Konstantin'in inançlı bir Hristiyan olup olmadığını tespit edebilmek için şunları göz önünde bulundurmak gerek. Milano Fermanı Hristiyanlığı yasal bir din haline getirmişti. Ancak Roma İmparatorluğu'ndaki tüm yerli inançlar da devam ediyordu. Yani Konstantin diğer dinleri yasaklayan ya da kısıtlayan bir ferman çıkarmamıştı.
Milattan sonra 315 yılında inşa edilen Konstantin Kemeri Hristiyan sembollerinden yoksundu ve Apollon, Diana ve Herkül'e adaklar veren heykeller içeriyordu. Konstantin'in hükümdarlığı boyunca güneş tanrısı Sol Invictus madeni paralarda en çok görülen figür olarak dikkat çeker. Bu figürün Konstantin'in aile kültürüyle yakından alakalı olduğunu biliyoruz. Ancak Konstantin inançlı bir Hristiyan olsaydı muhtemelen paraların üstünde bu tarz figürlerin yer almasına engel olacak, kendisine Milvian Köprüsü'nde savaşı kazandırdığı iddia edilen haç veya Kiro işaretlerini kullanacaktı. Konstantin son ana kadar bir Hristiyan olduğunu açıklamamış ve ancak ölüm döşeğindeyken vaftiz edilmişti. Son olarak Konstantin'in annesi Helena bir Hristiyandı ve Konstantin ondan Hristiyanlıkla ilgili pek çok şey öğrenmişti. Yani Hristiyanlığa olan sempatisi bu konuyla yakından ilgiliydi. Tüm bunları göz önünde bulundurunca Konstantin'in inançlı bir Hristiyan olduğunu iddia etmek oldukça zor. Ancak onun döneminde ve sonrasında Hristiyanlığın yayılmasını sağlayan en önemli figürlerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Konstantin'in ölümünden sonraki süreçte de Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nda yayılmaya devam etti. Bu dönemden itibaren Romalı Hristiyan tarihçilerin dönek olarak nitelendirdiği Julianus dışındaki tüm imparatorlar Hristiyandı. Ve en sonunda 1. Theodosius'un 380 yılında yayınladığı Selanik Fermanı'yla Hristiyanlık Roma'nın resmi dini haline geldi. İlk başlarda Theodosius paganlara karşı herhangi bir önlem alma gereği duymadı. Tapınakları açıktı ve inançlarını sürdürmeye devam ediyorlardı. Fakat Theodosius'un 391 yılından itibaren çıkardığı birkaç ferman bir zamanlar uygulanan zulüm politikasını tersine çevirmişti. Paganizm yasaklanmış, tapınaklar kapatılmış ve paganların mal varlıklarına el konulmaya başlanmıştı. Bu durumun halk nezdinde de büyük bir karşılık bulması olayların kontrolden çıkmasına sebep olmuştu. Paganlara saldıranlar ya da müdahale edenler yalnızca imparatorluk yetkilileri değildi. Hristiyan halk da pagan tapınaklarına saldırmaya başlamıştı. Bugün bir müzeyi ziyaret ettiğinizde bazı heykellerin kafalarının, kollarının ya da bacaklarının kopmuş veya parçalanmış olduğunu görebilirsiniz. İşte bunların büyük bir bölümü aslında o günlerin izlerini taşır. Çünkü Hristiyanlar pagan tapınaklarında yer alan heykelleri parçalıyor ve bunları genellikle civardaki deniz, nehir, kuyu gibi derin yerlere atıyorlardı. Roma'nın geleneksel dini artık en büyük düşmanı haline gelmişti. Konstantin'le birlikte Hristiyanlık hızlı bir şekilde yayılmaya başlamış, 391 yılında paganizmin yasaklanmasıyla Roma'nın Hristiyanlaşma süreci büyük oranda tamamlanmıştı. Pagan inanç ve ritüelleri imparatorluk sınırları içerisinde yaşamaya devam ediyordu. Fakat bunları yaşatanların sayısı artık oldukça azdı. İmparatorluk şimdi başka bir sorunla ilgilenmek zorundaydı. Zira Theodosius'un döneminde Roma pek çok yönden saldırı altındaydı.
Hunların Asya'nın geniş bozkırlarından Doğu Avrupa'ya doğru gerçekleştirdikleri göç, Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirmek üzereydi. İmparatorluk sınırlarını barbar olarak adlandırdığı kavimlere açmak zorunda kalacaktı ve bunların hepsi pagandı. Fakat Roma'nın bunlarla nasıl baş etmeye çalıştığı ve bu sürecin sonunda Avrupa'nın nasıl Hristiyan olduğu başka bir bölümün konusu. Gelecek hafta görüşmek üzere.